Fragtist'ten herkese selamlar, ben Batuhan Kavruk.
Tight today. Someone must have noticed my visits.
iki bin on altıda tam böyle yeni bir Assassin's Creed gelmiyor diye düşünürken bir anda geliyor Ubisoft.
I don't need weapons to knock out a few guards, but better not give them a reason to shoot me.
İlginç bir sürpriz bu. Gerçi Assassin's Creed Chronicles'ın devamının geleceğini biliyorduk. Şu an e, Hindistan'dayız galiba.
There it is. Now to reach it. Unarmed and in areas I shouldn't be, full of palace guards.
Evet, Hindistan Assassin's Creed Chronicles India olarak geçiyor. İlk başta China'yı oynadık biliyorsunuz.
This is going to be fun.
Onun da hızlı bakışı var. Ona da ekranda çıkan pencerede ulaşabilirsiniz derken bir şeyler oldu. Bir, bir dakika. Biz şimdi Arbaz Miris. Nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Evet, China'daki gibi, aynı Assassin's Creed China'daki gibi. Tırmanamıyorum. Niye tırmanamıyorum? Tırmanmak istiyorum. Yine iki boyut, iki buçuk boyut hatta iki, iki buçuk D olarak geçiyor. Buradan yeah. C'ye basıyoruz. Evet, şu an rolladık. Şu an sakin bir başlangıç yaptı. Yani herhangi bir olay yok. Yine trainingler. Aa, şunun atma atma. Ha. Bu yaptıkları bu Chronicles olayının atmosferini ben seviyorum. Çünkü hani madem oyun çıkartmıyoruz, arada siz de bununla ilgilenin diye. Bir de ucuz da fiyatı zaten Steam'de yirmi lira mı ne?
The gate is not guarded. This should be easy.
Evet, şu an Arbaz Mir'le birlikte e, Templar'ların, Arbaz Templar'lardan bir Piece of Eden çalmış. Gene o muhabbet. O Piece of Eden'ı şu an aldık ve kaçacağız sanırım buradan. Ben seviyorum zaten Assassin's Creed hastası olduğum için. Bana her türlü güzel. Aha. Dropladık. Aha. Oo, kaplan kükreyince ne yapıyor ki? Neyse biz kaçalım. Sıkıntıya girmeyelim. Ha, mouse yok mu? Evet. Yo, mouse. Var mı? Neyse.
ਗਰਮੀ ਹੈਗੀ, ਲੱਗਦਾ ਟਾਵਰ ਦੇ ਨਾਲ ਛਾਂ 'ਚ ਗਸ਼ਤ ਲਾਣ ਪਊ।
Aha.
ਤੂੰ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਦੀ ਇੱਕ ਝਲਕ ਚਾਹੁੰਨਾ ਏ।
Çelek Çonay. Bu olay China'da da çok güzeldi.
ਸਾਡਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈਗਾ? ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਤਾਂ ਨਾਲ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ।
Çince konuşuyorlar. Ve çok
ਸੋਹਣੀ ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ ਚਾਅ ਫਸਾਣਗੀ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ। ਤੈਨੂੰ ਚੇਤਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਚੜਨ ਲੱਗਿਆ ਸੀ?
ya onun orada görmemesi, neyse bunlara takılmıyoruz. Bunlar küçük yapay zeka. Çünkü oyun küçük bir şey olduğu için zaten oyunun...
Sweet dreams.
Ha, uyuyor dayı.
ਜੀ ਜਨਾਬ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂਗਾ ਅਲਾਰਮ ਵਜਾ ਦਾਂਗਾ।
Ara arama da arada da da. Oo. Zaten bu India'nın en güzel yeri.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
Aha. Ha, bu arada bizim Armaz Mir prensese aşık.
ਅੱਜਕੱਲ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
Galiba Templar bir prenses.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜਕੱਲ ਮਹਿਲ ਤੋਂ।
Hop.
ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ।
Kaçak oynuyoruz burada. Bu biraz daha China'dan biraz daha komplikeymiş. Biraz daha karışıkmış. China da güzeldi. Bu India'nın şeyi, olayı böyle bize eski Prince of Persia şeyini gösteriyor yani. Onu tattırıyor. Bence o açıdan böyle o Hindistan havası, Pers havası falan. Bence o açıdan bir sıkıntısı yok. Oo, Leap of Faith'e geldik. Dur lan. Ha, bu ne? Ha. Oo, synchronize yapıyoruz. Şu an etrafı görüyoruz. Aşağıda görev falan var. Orada var falan. Öyle, daha gidiyoruz. Bütün Hindistan iki boyutlu zaten falan. Öyle öyle. Tamam. Uhu. Ha şöyle biraz müzik ver bana ya. Crouch'u da öğrendik. Çatışmalara falan girelim. Hızlı bakıştayız şu an. Çok hızlı bakıyoruz. Oraya niye çıkmak isteyeyim ki? Kutu mutu güzel. Kutu eklemişler. Güzel. Ha oradan çıkacağız. Ha, ha orada ip var doğru. Çık bakalım. Ve hafif bir üç boyuta girdik. Yukarıdaki dayıyı bir avlaydık iyiydi. Yani. Ha.
ਹਾਂ।
Güzel. Mouse, mouse'u kullanıyormuşuz. Uhu baby.
ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿੰਨੇ ਸਿਪਾਹੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੇ ਲਾਏ ਹੋਣੇ ਇੱਥੇ?
Sus.
ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਵੀਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋਣੀ।
ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਕੁਝ ਵੱਧ ਹੋ ਰਿਹਾ?
ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੂੰ?
ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਸ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕਿਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ।
ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਕੁਝ?
Abo gördü lan.
ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੂਰ।
Oh shit. Ne oldu ya? Vay arkadaş. Dayı bizi gördüğü gibi şutladı birader. Dur şimdi dur.
ਨਿਪਟਾਣਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ।
Daha tam ne yapacağım orada karar veremediydim ben, ondan oldu, bir dakika.
ਹਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ।
ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ।
ਓਹ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ।
ਹਾਂ? ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿੰਨੇ ਸਿਪਾਹੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੇ ਲਾਏ ਹੋਣੇ ਇੱਥੇ?
ਪਤਾ ਨਹੀਂ।
Aynen. Şunu niye akıl edemediysek? Bu kadar zor bir şey değil halbuki ama olsun, ölmüş de olalım. Reach the palace. Did you hear the princess here? Prenses burada mı diyor? Prenses buradaysa biz de buradayız genç.
ਓਏ ਰੁਕ,
Kaçtım.
ਕਰਕੇ ਗਸ਼ਤ ਵਧਾਈ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਹੋਣੀ।
ਇੱਥੇ
Haydi, daha dövüşemiyoruz mu ya? Dur, weapon yok daha. User chakrams'ta. Daha böyle şey yapmak lazım. Çok acele etmemek lazım bu oyunu oynarken. Mesela buradan insem o beni görmez.
ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
Ama bunlar görür.
ਅੱਜ ਕੱਲ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
O yüzden şöyle yapacağım. Biraz onu bekleyecektim orada geçsin diye işte. Beklemeyince çok sabırlı olmak lazım. Bu klasik iki boyutlu platform mantığı.
ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਹੋਣੀ।
Şöyle mesela. Onun gene gel. Şimdi oradan inip çıksaydık sıkıntı büyük bunlar. Dikkat edilmesi gereken şeyler. Ve Ubisoft'un tabii ki de açıkladığı iki bin on yediye kadar Assassin, Assassin's Creed yok olayı. Bana kalsa iki bin on altının sonunda Assassin's Creed çıkaracaklar. Gene iki bin on altıda çıkarmış olacaklar falan diye düşünüyorum ama bu ara aha. Girsen oğlum.
ਉੱਥੇ
Allah be, yanlış yaptım ya.
ਅਲਾਰਮਾ on.
Oh shit, oh shit. Konuşurken şey yapılmıyor ya. Biz böyle alışmışız tabii Assassin's Creed'lerde yırtık oynamaya. Böyle olunca insanın saklaması gelmiyor.
ਘੁਸਪੈਠ ਕਰਕੇ ਗਸ਼ਤ ਵਧਾਈ ਹੈ।
Tabii o ara Ubisoft Division'la, Far Cry Primal'la falan çalıştığı için yeni bir Assassin's Creed görmemek birazcık olası.
ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਹੋਣੀ।
Bence görmeyelim. Ben bile artık şey oldum yani. Syndicate çok güzeldi fakat
ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
görmesek de olur. Sakiniz, sabırlıyız. Şurada kunayımız var. Ama sanırım elimizde olmadığı için. Sivrisinek nasıl? Bu, bu, bu havada ne sivrisineği biraderim ya. Vay arkadaş. Düş düş düş.
Oo, grapple hook. Aman yarabbi, Prince of Persia mübarek. Prince'i de özledik. Hı. Tap.
ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਆ।
Hı. Hı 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 hı.
घुसपैठ करके गश्त बढ़ाइए।
Şimdi ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum.
ਰਾਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਹੋ
Fakat çok dikkatli olmalıyım. Gidersen oradan.
घुसपैठ करके गश्त बढ़ाइए।
ਰਾਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਹੋ।
Bir şey yok. Görmedi, görmedi. Çok güzel kaçtım, görmedin.
ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਸਾਰੇ?
Çok güzel kaçtım, görmedin. Oğlum ne güzel yapmışlar ha. Biraz daha bak. Stealth'e yönelik yapmışlar. Oyun daha güzel olmuş. China biraz daha dövüşe yönelikti. Biz şu an gold gidiyoruz ha. Ha.
These palace guards are innocents. Perhaps a quiet, non-lethal takedown would make my life easier.
Bunlar diyor masum diyor. Dikkatli bir şekilde öldürürsen bence sıkıntı olmaz diyor. O dayı duvara bir bakıyor. Konsantre oldu duvara. Evet. C T R C'den ha alıyoruz, taşıyoruz.
Got it.
Oo, noise bomb aldık. Başka silah milah. Ha. Kunayımız var. Adamın sesi şey, Syndicate'deki o bizim hatuna yazan adamın sesi gibi. Uhu. Oyun güzel gençler.
Got it.
Got it. Abi bitirdik ya. Requiescat di pace bitch. Topla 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 topla.
Got it.
ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਾਰੇ ਘੁਸਪੈਠ ਨਹੀਂ?
Burada bir şey yok. Aşağıda da bir şey var.
Niye ünlem var onda? Şşş, sakin, sessiz kal artık.
Got it.
Ha, bunda jewel varmış. Pickpocket. Bak bak onlara diyor lootla diyor, pickpocket'ta diyor. Şuradaki iki dayıyı ben nasıl pickpocketlayacağım?
ਅਸੀਂ ਘੁਸਪੈਠ ਕਰਕੇ ਗਸ਼ਤ ਬਣਾਈ।
Onları pickpocketlayamam biraderim. Çok güzel lan, kontroller felaket rahat ha. Dayılar uyuyor. Oğlum bunun sinek ısırmış. Bu havada sinek süpermiş. Ha, stealth kill diyorsun.
ਕੀ?
Az evvelkinin yanından ben yürüyerek geçmiştim, ona bir şey olmamıştı ama. Bunlarda yok mu bir şey?
ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮਜ਼ਾਕ ਨਾ ਕਰ।
Hı. Hı.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ? ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
Bitti agriya. Ulan Japonca'ya nasıl geçtiysek. Yine artık. Oo.
Yes, got it.
Ne aldık ya?
ਉਹ ਕੀ ਸੀ?
Buraya gelmeniz lazım sizin ya. Yanlış mı attık? Gelseniz oğlum buraya.
ਮੈਂ ਚੀਜ਼ਾਂ
Hah. Gel gel. Haydi.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ?
Haydi.
ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
Ha.
ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
I need supplies. These guards should have plenty.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
ਉਹ ਅੱਜਕੱਲ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
Aha.
<laughs> Got it.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਅੱਜਕੱਲ ਰਾਣੀ ਰਾਜਾ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ।
Vay, onlar birbirine bakıyor diye arkadakini göremiyorlar. Evet.
ਜੀ ਜਨਾਬ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂਗਾ alarm ਬਜਾ ਦਾਂਗਾ।
Bağırma abim. Ne bağırıyorsun?
Got it.
Sessiz assassin yavaşça uzaklaşıyor. Göreve doğru emin adımlarla giderken bir de bakıyor, o da ne? Ne oluyor lan?
I need to find a way up there.
Niye oraya çıkmamız gerek?
Got it.
Bir şey yok birader, rahat ol ya. Nedir ya? Şimdi noise bomba atsam.
ਉਹ ਕੀ ਸੀ?
Gel lan buraya.
ਇੱਥੇ।
Ayda.
ਇੱਥੇ ਓਏ। ਉੱਥੇ।
Ayda. Yapıştır genç. Kaçtık ha.
ਇੱਥੇ।
Allah gördü. No. Çekil. Üstüne atlayamıyor mu? Allah. Çık çık çık. Yok birader, kapışamıyoruz da kaçamıyoruz da hiç görünmeyeceğiz yani. Kılıcımız falan yok diye herhalde sıkıntı büyük. Ayrıca burada aşağıda şu kırmızı duvarlar çıkılabilir duvarlarmış. Onu ben bir türlü akıl edemediğim için sıkıntı oluyor. O kim? Baba bu. Sick Elite Guard. Hani Sick Elite, Elite Guard diyor. Yani hasta diyor. Çok pis bir Elite Guard diyor yani. Çabuk gir.
ਕੀ?
ਬਦਾਰ ਇੱਥੇ ਓਏ।
Hayda.
Gördüm ya. Oh shit. Oh shit. Ya öf. Şöyle eğilsem zıplasam. Ya birader bir dakika ya. Baya zor ya. Bu hani eski Assassin's Creed'e alışıksanız falan böyle zorlarsa üzebilir. Mesela bu burada ne alaka? Tamam biliyoruz Sick. Sick Elite Guard biliyoruz. Bayağı düşüneceğiz şu an. Nasıl yapacağız bunu yani? Babacım away yapmıyor işte.
ਹਾਂ।
Evet yapıyormuş lan.
ਕੌਣ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ? ਕੀ?
Çabuk lan.
ਹੂੰ। ਓਏ ਰੁਕ।
Aha bir şey yok bir şey yok tamam bir şey yok. Aa zor ha. Kilitliyor bak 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 tipe bak bak. Ya bir şey yok biraderim ya. Yukarı bakıyor. Yok işte bakıyorsun şu an baktın gördün bir şey yok. Evet. Hı.
ਤੁਰ ਪਏ ਸਾਰੇ।
Hiç anlamam. Hepsini geberteceğim. Hayda. Niye? Aha.
Got it.
Hepsinde noise bomb var. Nasıl oluyorsa. Yani hızlı bakış diye oyunu bitirmeyelim şimdi. Gidiyoruz ama.
Ki?
Bir şey yok, bir şey yok. Şşt. Sen de dedim hatta. İt köpek.
Got it.
Bir şey yok. Giy ne abi? Hı mü acaba onu? Aç kardeş. Yani anahtarım zaten varken. Hı. Müzikler çok güzel ya. Şey yani. Kafa yormuyor oyun. Atmosfer falan da yani bayağı sürpriz ya. K'yı beklemiyordum açıkçası. Evet, hızlı bakış diye ilk bölümü bitirdik şu an.
Are you here to kill me, assassin?
Burada beni öldürmek için varsın Assassin derken kavga gürültü kopuyor, bir şey oluyor.
I'd be a fool to think I could.
Hatun güzel.
I could kill you now, slicing your throat or plunging my blade deep into your heart.
Seni şimdi öldürebilirim diyor. Boğazını keserim diyor. Bu diyor bıçağı kalbinin derinliklerine sokarım diyor.
Take my heart.
Al diyor kalbimi.
It belongs to you anyway.
Ha, prenses bu.
Do you always have to have a line at the ready?
Oh shit gençler, oh shit. Burada bir aşk filizleniyor. Aman tanrım. Evet, Assassin's Creed Chronicles India'nın hızlı bakışını yaptık. Çok hızlı baktık. Oyun güzel. Bence alınası. Zaten China'yı oynadıysanız, beğendiyseniz bunu da alacaksınız da zaten mutlaka. Şöyle bir geçelim. Evet, bunlar yeni yeni açılıyor. Bunlara tabii bakmak lazım. Bunları oyun içinde verse keşke ama ya. Hani China'yı oynadık diye mi acaba side kill, killer falan. Bunları tabii deneyeceğiz şimdi, training yapacağız. Chronicles India arkadaşlar mutlaka edinin. Assassin's Creed hayranıysanız. Şu an bunlar bizim olan prensesi götürdü.
Must you leave so soon?
Gitmek zorunda mısın diyor.
I'd like to show you how good I have become at your magic tricks.
That I'd love to see. Should I pick a card? It's the Queen of Hearts.
<laughs> Very funny.
Adam kazanama ha.
You may be surprised to know that I have a concealed blade on me at all times now.
Really? I probably haven't searched you thoroughly enough.
Maybe you should search me now.
Oo baby.
I'm sorry, my love. I have to meet with Amid. He believes the Templars are looking for the Koh-i-Noor again.
Queen Or.
I told you keeping it was unwise.
That's why I gave it to Amid.
Just be safe, my love.
Hamit.
Don't do anything crazy.
Ya Assassin'lerin zaten şeyi crazy'lik. Hepsi çılgın bunların.
Arabas can now engage enemies in combat. Evet. Tutorial'a girmek isterim. Tutorial'da arkadaşlar ben burada herhalde kendim tamamlarım. Biraz da oynarım. Mutlaka edinmesi gereken bu oyun. Hızlı bakışımızın da sonuna geldik. Bu cumartesi unutmayın. Counter Strike'da takipçi maçı yapıyoruz. Ee, videoyu da beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.